Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir videoyla karşınızdayız hocam. Geçen bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi kazananların çarkını yapmıştık ve çok beğenilmişti. O zaman dedik ki hocam yoğun istek üzerine bir de bunun Dünya Kupası kazananlarını yapalım. Hocam o videoyu izlemeyenler için hızlıca şundan bahsedelim. Burada Dünya Kupaları var. 70'ten bu yana aldık çünkü 70'te Pele kazanmış. Onun üzerine birkaç tane hani onun altında kazanan oyuncu zaten oyunda yok diye. Bütün Dünya Kupalarını yazdık. 2002 olsun, 98 olsun, bir sürü. Çarkı çeviriyoruz. Gelen yıldan hemen alttan hocam oyuncumuzu seçiyoruz buradan ve o oyuncuyu kadromuza koyuyoruz. Kazanamazsak ve ne yapıyoruz Arda?
Abi sesi kapamış ha. 2 epic silelim.
Ardacığım şu konuda anlaşalım mı?
Evet abi.
Bu videoda olacak mı olmayacak mı?
Abi olacağım. Bıraktım şu an, bıraktım.
Ben sana soru yönetip salak salak ekrana bakmak istemiyorum.
Tamamdır abi.
Son bir haftadır bunu yaşıyoruz Arda.
Tamamdır abi. Abi ne yapalım?
3 ay
Son bir hafta yüksek.
ne yayın saati 31 saati şey mi üst üste mi geliyor, ne yapayım?
Evet abi, bir saat ya erken açarsan ya da geç açarsan.
Geçen sabah açtım geri hiç gelmedin.
<laughs>
Hocam chatimi aldım kalbime koydum. Bir de Arda neyse. Hocam kazanamazsak 3 epic siliyoruz. Chat başlıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim, like at. Çok isterseniz bunu UEFA Avrupa Ligi kazananlar da gelir mi Orhan?
Gelir abi.
Haydi bakayım. Eğer 7000 like geldi Avrupa Ligi kazananları.
8000 like geldi.
Tamam hadi bakayım 8000 like. İlkini çeviriyoruz hocam. İlk Dünya Kupamızı kim almış? Şöyle bakalım. 94 Dünya Kupası Brezilya'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Abi burada
94'te ne? Rivaldo çok genç yaşta olabilir. Taffarel var. Hocam Zetti, Julio Cesar. Topera'mış ama bu. Hocam bakıyoruz.
Ronaldo var.
Kleber, Paulo, Roberto Carlos var.
Bunlar kim? Carlos var abi.
Bu dikkat çekici.
Cafu.
Tamam elimizde. Hocam şöyle geldik. Başka dikkat çekici biri var mı? Müller. Bebeto da var.
Abi Bebeto alıp bebek sallama.
Romario da var. Efendim?
Bebeto alıp bebek sallama yapalım.
Hayır.
Şakacı.
Abi hani onun gol sevinci var ya.
Yani biz insanlara gol sevinci yapacak kadar karaktersiz miyiz?
Onu yapalım. Oho.
Ya Bebeto iyidir. Bebeto mu Carlos mudur? Carlos'tur lan. Ben buradan Carlos'u çekerim abi. Arkadaşlar Carlos aldık, tamam mı?
Sol beke.
Sol bek çünkü belki zor olabilir ama önemli olan burada yaptık ya. Yok öyle zor da değil aslında da. 98 Dünya Kupası Fransa'ya gidiyoruz. Yok mu be? Bir Zidane'ımız yok mu be? Oyun Konami şu Zidane'ı getir be abi.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Oo. Abi bunların hepsinin resmi var.
O
Niye az önce yoktu Brezilyalar?
bilmiyorum valla. Oo.
Tamam abi buradan çıkabiliriz.
Ne diyorsun? Dušan Petit, İbrahim Bağ, Zidane, Hocam Henry. Baba burası belli ya.
Patrick Vieira.
Lilian Thuram mı Patrick Vieira mı?
Vieira. Vieira.
Gerçi Vieira dışında alamayız değil mi?
Sağ bek, sağ bek gelir ya. Ya da stoper.
Değil mi? Chat'im de Vieira diyor ya. Chat Vieira diye adam vuruyor şu an. Tamam chat'im sakin ol.
Pat pat.
Tamam chat'e bak. Vieira!
Hı?
Çetin benim be. Hocam kaç yedek hakkımız var Orhan?
Anlıyorum.
2.
Ağzına tüküreyim sen 3 desene 2 ne iyi peki. 82 Dünya Kupası. Hocam İtalya. 82 İtalya'sı da kim alacağız lan? Kimse yok ki bizim alacağımız.
Abi bunlar
Bakalım abi.
Zu, Fabrini, hocam Marini, Baresi. Hocam.
Alberli bilmem ne.
Burada bir Baresi var zaten ki oyunda olan.
Baresi abi büyük ihtimal. Baresi alacağız.
Carlo Ancelotti, ah be hocam. Ah be hocam.
Canım hocam.
Buffon mu? Ne Buffon oğlum, manyak mısın sen?
Bunlar kim ya?
82 lan. 82 oğlum. Hocam Baresi. Hoş geldin kardeşim. Tamam. Yeni oyuncuya geçiyoruz babacığım. Yeni. 90 Dünya Kupası bizi kime götürüyor? Almanya. Aa, 90 Almanya'sı. Var mısın babalan? Ah be. Hasler, Völler. Carl-Heinz Riedel mı? Az diye devamı niye bozuldu onun? Ne güzel gidiyordu Rainer Hofner.
<chuckles> Aa, Matthäus gördüm.
Matthäus.
Rummenigge yok mu?
Ona baktım direkt. Augenthaler. Hocam şuruz Hoffman. Matthäus nerede dayı?
Omos.
Ha.
Lothar Matthäus.
Buralota Matthäus hocam. Bura Matthäus. Güzel.
Al abi Mate.
Geldik hocam. Burayı da aldık. Tekrar çeviriyoruz. Arda senin için çeviriyorum.
Bas abi bas.
Haydi gönder. Haydi gönder. 2010 İspanya'sından alıyoruz.
Oo.
Ah be Torres'im. Yok mu 2010 Torres'im be oyun?
El Nino, El Nino.
Yok.
Casillas.
Ben Casillas çık.
Xavi var. Iniesta var. Casillas var. David Villa var. Torres var.
Fernando Torres, David Villa. Fernando Torres alıyorsun abi.
Torres yok bende.
Ya nasıl yok? 100 MC'yi almadın mı sen? 500 MC'yi almadın.
Sildim.
Ya senin ya.
Vallahi sildim. Oğlum sildim sildim. <laughs> Bak.
Arkadaşlar fakir Torres oynatanlar bir sövebilir mi arkadaşımıza?
Abi fakir kebabıdır bu.
Hı?
Şimdi David Villa var, Pique var, Iniesta var, Xavi var.
Defans bakabilir miyim bir?
Baresi nasıl yanlış ya? Doğru işte.
Abi bence Pique alak mı?
Pique mi?
He.
Iniesta da iyi tercih ya. Neyse bir daha gelir ya. Bir daha gelir ya.
Iniesta'nın pasları kötü abi bu oyunda.
Öyle mi diyorsun?
He.
Peki. Yala. Iniesta'nın pası mı kötü?
Sen rahat olsana abi, çaktırma.
Ne diyorsun?
Çaktırma çaktırma.
Adam vururlar lan.
Hadi bunu da Orhan için basalım.
Abi o Baresi değil, başka Baresi.
Ha, nasıl?
Tamam değiştiririz anam. Ne olacak ya?
Bir dakika bakayım abi.
Canınız sağ olsun. Gerilmeyin öyle şeyler. Aha 2010 İspanya'sı buyur. Bu yolu alayım ha. Tandemi bozmayak ha. Ne diyorsun? Okey miyiz?
<laughs>
Yapıştırdık.
Tamam Baresi düzeldi. Sakin ol. Bağırma. Hocam Orhan için basıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Orhan Bey için 94'e gidiyoruz hocam.
Hayır 94.
94 Brezilya'sında.
Brezilya.
Kim var ki oğlum burada?
Bebeto.
Romario.
Sağ bekimiz yoksa Cafu çekeriz.
Aa Cafu da var.
Bebeto.
Ama forvetler şimdi biz Dünya Kupası'nda adam akıllı forvet bulamayacağız ha.
Evet.
Ya Miroslav Klose falan filan var yani. Torres de almıyoruz. Torres de yok. Cafu'yu burada alacağız da biz. Ben onu bilemedim şimdi. Bir en azından forvet alak 7 MD koyarız diyor. Hiçbir şey olmazsa.
Bence de abi.
Hocam Romario in the house.
Romario, Romario.
Neredesin kardeşim?
Abi Suarez'in yanındaki.
Drogba'nın sağında.
Tamam Romario'yu çektim abi.
Güzel forvet, yırtıcı.
İyidir, oynar oynar. Mbappe ne oğlum?
<laughs> Mbappe.
Fransa.
06 A 2006 İtalya'sı. Pirlo, he? Chiellini de var.
Aha.
Hocam Buffon var. Kale bak.
Abi bence kaleci mi çeksek?
Cannavaro var.
Nesta da var.
Abi kaleci mi çeksek?
Burada Buffon mudur ya? Çetin de Buffon diyor ya.
Bir burada kullanalım abi ya.
Bence kaleciyi burada kullanalım çünkü diğer şeyde kaleci yok.
Almanya gelirse oradan da Neuer çıkar da neyse Buffon aldık. Tamam. Hocam.
2018 Fransa gelsin de bir Mbappe alak.
Ah be. 98 Fransa geldi. Duayı eksik etmişsin oğlum.
<laughs>
<chuckles>
Hocam. Thuram.
Al kaç abi.
Bence de abi.
Bura Thuram. Bura Thuram. Aldım çıktım. Tamam. Güzel tercihim tuttu. Bizim artık bir Mbappe falan almamız lazım. 2018'e falan gitmemiz lazım. 2014 mü? Almanya mı?
Aha.
Kimi alıyoruz buradan ya?
Abi Neuer geldi bak. Hocam Philipp Lahm da geldi. Oo, Toni Kroos, İlkay, Mesut, Müller, Schürrle, Max Kruse.
Orta saha mı alsak buradan abi? Çok iyilendi ya.
Philipp Lahm'ı göbeğe mi çeksek?
Yok abi oradaki orta sahalar var ya. Kroos, İlkay falan var.
Tam da İlkay alacağım ama Philipp Lahm göbek oynuyor.
Marco Reus
Abi başka orta saha gelir mi ki?
ve
Forvet ne var bunlarda?
Forvet Podolski falan var.
Forvetleri yok bunların oyunda. Klose, Mario Gomez falan var da oyunda yok bunlar.
Hmm.
Abi burasının Reus yok değil mi? Reus var.
Marco Reus var diyor. Tamam abi alalım.
Abi Reus çözülür.
Aa ben unuttum onu.
Nerede lan Reus? Bende Reus yok mu?
Yok mu ne? Nasıl yok ya?
Abi sen onları sildiydin herhalde. Aa.
Aa var var sol kanat.
Lan yürü git hemen yalan ağızla yuva yapmış hemen var ya.
<laughs>
Abi çekti.
<laughs>
Hemen ağızda yalan yuva yapmış bir izle lan. Lan ne silmesi ya. Tamam Reus baba geldi, güzel yakıştı kadroya.
Abi sen onu sil.
Ya 98 Fransa'sı yeter artık be, hayatımdan çık be.
Abi Makalele mi alak buradan, ne alak?
Öngörülü makale. Henry gel oyna be. Burada öngörülü makale çalışır sadece beyler.
Abi Makalele.
Aynen mecburen. Tamam. Hocam.
Orta sahaya bak ya.
Lan orta saha attı şey oldu. Melek girmez sokağı oldu da.
<chuckles>
74 mü? Ya aynı ligler çok geldi. Almanya. 74 Almanya'sı bize neler? Beckenbauer. Aha.
Kim o?
Rummenigge hiç mi kazanmamış?
Bir umut baktım abi Rummenigge'ye ya.
Neredesin sen?
Abi Rummenigge alınmamış mı kadroya?
Çok güç. Hunes var, Beckenbauer var. Hunes burada o zaman.
Aynen öyle.
Orhan kaç tane yedek hakkımız var demiştin?
İki tane demiş.
3-3 abi 3.
2. Allah kahretmesin sen Orhan.
Ofansif orta sahaydı işte abi.
SF'miz yok. Orhan.
Gelir.
Aha.
Aha.
Hocam, hocam, hocam.
<chuckles>
Mbappe.
Geldi, geldi
Birisi SF'miz mi yok
Mbappe.
kolum geldi.
dedi.
Kolo Muani mi?
Mbappe tabi lan, şaka yaptım.
Abi Pogba almayalım mı ya?
Abi of, Pogba futbolu kafaya taksaydı. Hiçbir halt olmazdı bu arada.
<chuckles>
İzlemeyenden duygusallığı. Aynen Ciro, aynen burası Ciro zaten.
Abi,
<laughs>
abi Dembele almayalım. <chuckles>
Baba geldi ya, dur ha, keyfim yerine geldi. C'ymiş bir de aşağı bakıyormuş maçta. Kahrolurum bu arada ha.
Of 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 of.
Hocam Son oyuncu 98'ine tüküreyim ben, 98'de doğdum diye mi buradan veriyorum?
Bir kaleci yedeğe çekek ya.
Burada kalmadı herhalde.
Abi bu
Lizarazu var. Bende Lizarazu yok herhalde. Varsa alacağız mecbur da. Bende yok diye biliyorum Lizarazu.
Bir de Petit var abi.
yok, o da yok Remzi abi.
Petit göbek mi dost mu oyunda?
Dost kartı da vardı, göbek de vardı sanki.
Yok bende Petit.
Veron
Veron yok be. Pires var. Pires.
Ee, o,
Pires burada yok. Vallahi yok. Allah'ıma yok. Vallahi çok. Oh be.
Geçtik burayı.
o zaman abi bas.
Baba ver hadi, ver hadi baba, güzel 98 verme artık, ver hadi. 98 Fransa challenge yaptık. Pele. <laughs>
<laughs>
Abi
Çok eğlendim. Çok eğlendim Pele. <laughs> Başka kimse yok oğlum. O zamandan.
Jairzinho.
Var mı oyunda Jairzinho?
O mükemmel oynuyordu da.
Aa, Gerson Fernandes.
<laughs>
Diaz AVM. Aa, Maraş'ta da var bu. <laughs> Hocam Joao Felix mi alsak lan?
Joao Felix kaleci miydi abi?
Adam oynamış demek ki. Çocuk çok yönlü bir oyuncu ya. Hocam Pele'yi de aldık. Kadromuz bu şekilde sağlam. Yedek hakkımız. <laughs> Orası sayesinde 2 kazanamazsak çevik sileceğiz. Bakalım bakalım bu Dünya Kupası winner'ları neler yapacak, maçtayız. Oynat bakalım. Hocam rakibimiz geldi. Bakalım rakipleyin kazanan. Gitti lan. Kral korkutmayın lan bu kadar rakipleri. Lütfen bak kadro alev alev ha. Hocam bu sefer geldi inşallah. Bu sefer geldi arkadaş inşallah diye umut ediyoruz. Bakalım nasıl bir arkadaş. Şöyle baktık hocam, 21K'da bir arkadaş, tam eksi 30 yedirmelik ha. Severim. Severim. Böyle eksi 30 yedirmeyi severim hocam. Şimdi geldik şöyle tıkladık. Hocam kadroya baktık. Herkes yana bakıyor. Bir de ben yukarı bakarım demiş. Carlos Allah razı olsun kardeşim. Rakip kadrosuna bakalım abi. Rakip de bizde hemen hemen aynı kadro oynuyor ama ofansif orta sahalar 3 tane, bizde bir tane var hocam. Güzel sağlam bir kadrosu var. Şimdi izleyin bu Gullit nasıl şov yapacak. Bak o Gullit var ya, can alıp can verecek bu maç için. Hocam başladık maçımıza. Patrick Vieira'yı şu şekilde çektik. Geldik abi Mateus. Şimdi Kylian Mbappe, Gerard Pique, Roberto Carlos, şöyle Romario'ya doğru. Romario ile uzun zamandır oynamıyorum. Bir özlem hasret de giderme işi olacak. Marco Reus. Şöyle Makale hocam. Şurada bıraktık Vieira'ya. Vieira, Makale, Reus. Hocam Romario'ya. Ah be Romario'm. Sen estetiktin ha. Orada o paslarda yani atmasından korkmadığım tek adam sendin diyebilirim. Hocam Vieira şurada Reus'u gördü. Oo, oo, oo. Baba Costa Curta şurada Reus'u gördü. Makale bıraktı Pedri. Pedri dikkat edelim rakibe, dikkat edelim. Dikkat edelim.
Maçın başında söylediğimiz adam skoru buldu hocam. Yani Gullit baba oynar. Romario, Marco Reus, Mbappe bıraktı hocam Romario'ya. Romario, Reus'a. Reus kaldırdı. Romario, Romario. Oy. Çok güzel. Aldı Vieira'ya. Vieira da Mbappe'ye. Mbappe şurada gördü hocam Romario'yu. Romario. Romario. Ulan çektik ha. Sola çektik ha. Çok güzelsin Pique. Roberto Carlos. Hocam Matthäus. Mbappe. Romario. Mbappe. Oha. Oha. Lan Buffon kaleci görsün gözün kaleci. Adam nasıl kurtarıyor bunları bak. Baba %32,5 gol oranlı korner. Hayırlı işler. Herkese çektik abi altı pasa. Şöyle hafif yukarı. Reus. Thuram. Reisim bunları kaçırmaman lazım. Şimdi Oliver Kahn geliyoruz abi. Thuram. Puyol. Makele. Vieira. Mbappe. Reus. Mbappe. Reus. Carlos. Reus. <laughs> Vieira dokun. Aa. Tamam Puyol. Orada var ya stoperleri kesin değiştirmem lazım. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Orada var ya Gullit bizi çok şey yapıyor. Ben ofansife geçmem lazım biraz. Şunu yapacağım. Seni buraya aldım abi. Tamam mı? Şimdi sen buraya gel abi. Sen buraya gel. Böyle oynayalım. Aa, göbek oynamıyor. O zaman tek taraflı OS'ye girdim abi. Tamam. Ya böyle girdim. Biraz böyle deneyek. Olmadı Pele'yi de işin içine sokacağım yani. Geldik hocam. Takımı hafif bir ofansifleştirdik. Bakalım bizi ne kadar tatmin edecek bu ofansifleştirme çabası. Şimdi geldik abi. Puyol, Owen, Thuram, Johan Cruyff. Oha. Tamam, güzeliz. Hayden Pampe. Matthäus, Hunes. Bıraktı abi Reus'a. Marco Reus, Romario, Mbappe, Kylian Mbappe. Aa! Adamın Schmeichel'ı her noktada dev abi. Baba Puyol. Şurada gördü Hunes'i. Hunes. Bıraktı abi Reus'a. Reus. Pele. Pele de hocam Mbappe'ye. Mbappe. Hocam Romario'ya. Romario. Abi ayağından niye açırdın? Gel abi dikkat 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 dikkat. Hocam Carlos. Hocam Hunes'e. Hunes. Abi ne yapıyorsunuz? Lan oğlum bir kişi var lan onu geç. Lan oğlum adam geçen topa bak. Alo. Evet.
Hocam bir kişiyi dahi geçemedik lan. Bu Nesim yapma be. Bu Nesim'in ilk kartı çok güzeldi ya. Vallahi öbür kartı çok güzeldi. Bu kartının pas eksikliği var. Pike dikkat et. Pike dikkat et. Haydi Reus'um. Haydi Reus'um. Şöyle gördü abi Reus'u. Reus gidiyor. Hocam Pele de gidiyor. Pele. Hocam Pele gidiyor. Pele'ye geçsene İmleç. İmleç. Pele yaptım. İmleç. Niye geçmiyorsun? Abi. Pele yaptım İmleç. Niye geçmiyor ki? Dünkü videoyu izleyin. Pas tuşuna bastım. Pas basılı oldu halde ayağımdan alındı, gol atıldı. Burada bak ben bak bu çok sorunlu bu oyun son güncellemeden sonra ya. Ya bak şeyi her şeyi geçtim. Ağırlığı, momentum falan bir kenara bıraktım. Aldı elinden götürdü şu an. Yani bu yazılım hatası bizi mahvediyor 3-4 gündür. Bu oyun çok can sıkıyor. 60'ı Pele'ye. Top Pele'nin yanında, top Pele'ye gitmiyor abi. Ya böyle yani şey garip. Hadi momentum olsun. Hadi rakip bir şekilde oynasın. Okeyim ona. No problem. Ama yazılım hatasından 2 gündür gol yiyoruz abi. Net olarak ve maçı koparan goller oluyor bunların hepsi. Bu yazılım hatalarını düzeltmeleri lazım bu oyunun. Bu oyun iyice kafayı yedi. İlk defa bu kadar kötü bir noktada yani. La 3-1 zaten neyi zaman oynuyorsun? Çevrilmez ki bu maç. Yani bastım, sonuna kadar bastım. O pozisyonu izle. O top Pele'ye gitti. O gol olsa skor dönecek. Oradan dönüşte bize gol yediriyor. Garip yani bunu bilmiyorum. Bundan çok kişi şikayetçi. Bir sürü yorum alıyorum ama bunu düzeltmeleri lazım. Bu şekilde olmaz. Bu adamın yapay zekası çöktü diyebilirim Konami'nin. Pas attığın adamı görmüyor. Pas tuşuna basıyorsun. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Bunun düzeltilmesi lazım. Yani mevzu burada ne eksi yemek ne epic silmek. Mevzu burada istediğini yapamayınca eğlenceli video çıkaramamak. Dediğim gibi inşallah bir sonraki günlerde düzeltirler ama müthiş bir bunlarda yapay zeka hatası var, yazılım hatası var. İki gündür iki challenge'da Lukaku denediğimiz videoda, bu videoda bundan dolayı helak oluyor. Artık bundan vazgeçmeliler. Yani bu böyle gitmez. Kullanıcı kaybetme noktasına gelirler. Hocam biz yine de kaybettik. Ne yapıyoruz? En sevdiğiniz yerdeyiz. Oynat bakalım. Hocam geldik şimdi bu ekrana. 3 tane, 3 tane, 3 tane, 3 tane. Kimi silebiliriz? Buralarda var mıydı? Altta var mıydı? Abi yeni Hazard var. O dursun bir. Bergomi belki olabilir ama Bergomi'nin oyun özellikleri çok iyi. Guardiola kardeşim var. Van Nistelrooy'u burada biz kullanmayız ya. Van Nistelrooy bizi mutlu etmez burada. Ya da paket Yamal destansı mı lan? Dur lan. Ne bu? Aynen. Gel kardeşim. Gel gel. Epikmiş kardeş. Gel. Allah'a emanet ol Yamal kardeşim. Yani senin bombacı kartın var. Diğer kartın da var. Şu bir.
O zaman yanında Messi.
Evet bir de Messi'miz vardı değil mi?
Aa aşağıda abi o.
O yanındaydı abi direkt.
Aşağıda mı? Heh, Messi babayı da al abi. Kilidi aç abi.
Tamam. Bunu da gönderdik. Bir tane daha kaldı. Paketler yalan oldu. Van Nistelrooy mu? Dayı kendine dikkat et. Allah'a emanet ol. Kimseyle dövüşme. Bugün bildiğim parayla verdiklerimizi hepsini geri gönderdik. <laughs> Hocam elimize kolumuza sağlık. Ya ben dediğin gibi yenilmek de mesele değil ama yenilelim. 4-3 yenilelim, 5-4 yenilelim. Mevzu hiç o değil. Eksi yemek de değil, oyuncu silmek de değil ama bu oyunun bu yapay zeka hataları, yazılım hataları yüzünden gerçekten o eğlenceyi kaybediyoruz. Yani bunu düzeltmeler lazım. Kasmayı götürdüler eyvallah tamam. Ama bu oyunun bunlar düzeltmesi lazım. Böyle mantıksızlık olmaz. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.